Herkese merhaba. E, Monostay Çeşme'deyiz. E, epeydir merak ettiğimiz bir kamp alanına geldik dün itibariyle. E, bugün de size kamp alanını hemen e, tanıtmak istedik. Şimdi biz İzmir'den geldik. E, Çeşme Otobanı'ndan geldikten sonra e, Marina'dan Çiftlikköy'e doğru ilerledik. Oraya kadar yol bence çok iyi. Hani hiçbir sıkıntı yok. Çiftlikköy'den sonra da e, bu tarafa doğru, Altınkum'a doğru e, devam ettik. Sadece koya giriş, hani böyle toprak yol ama o da düzlenmiş bir toprak yol. Yani yoldan yana e, bir sıkıntı yaşamadık açıkçası. Yol rahattı. E, gelirken de haber vermemizi istediler. Çiftlikköy Marina'yı geçince daha doğrusu. Ee, hani buradaki giriş çıkışı ona göre ayarlıyorlarmış, karavan giriş çıkışını. İlgililer, çok ilgililer hatta. Bize gelmeden işte yolu at- attılar. Yani şuradan devam ederseniz daha iyi olur sizin için dediler. İşte haber verin dediler vesaire. İlk izlenim hani bunlar gelmeden çok güzeldi. Sonra geldik, direkt burada giriş alanında karşılandık. Ee, şöyle şimdi girdiğiniz anda sizi otopark alanı ve karavanlar karşılıyor. Sağ taraf otopark, sol tarafı da karavan olarak konumlandırmışlar. Otoparkın hemen karşısında da e, resepsiyon alanı var. Resepsiyondan da girişlerinizi yapıyorsunuz. Size konumlandıracak yeri gösteriyorlar hemen burada. Ondan sonra karavanı oraya alıp gidiyorsunuz, yerleşiyorsunuz vesaire, bu şekilde oluyor. Ee, şimdi şöyle hani bu açıdan gözüküyordur belki. O yüzden buradan hemen anlatayım, sonra detaylı girelim. Ee, üç tane şey var, böyle set var alt alta. Ee, onu da çok güzel yapmışlar bence. Görüş açınızı şey yapmıyor, sınırlamıyor gibi diyeyim. Yani en aşağıdaki işte kod bir, kod iki, kod üç diye gidiyor. Biz şu an ikinci sıradayız. Gösterince daha net olacaktır. İstersen böyle devam edelim. Unuttuğum bir şey varsa eklememi istediğin. Ha? Yok, tamam. Ahmet Can'dan da onay aldığımıza göre devam edebiliriz. Anneciğim hadi gidiyoruz. Şimdi bu az önce söylediğim gibi e, kod üç diye geçen alan. Buralar şu anda boş parseller. Şimdi boş parsellerden hemen bir örnek göstereyim. E, elektrik, gri su gideri vesaire hep parsellerde mevcut.
Bence bir kampın olmazsa olmazlarından. Şu şekilde. Burada elektrik hattı mevcut. Buradan suyunuzu alıyorsunuz. Ee, gri su da bizimkinde şu arada bir yerdeydi. Burada nerede?
Buraya yapmamışlar.
Ha?
Ha şurada şurada.
Hayır hayır, var bütün parsellerde. Bizimkinde sadece tersi de kalıyor. Heh.
Şu boru var. Buraya gri suyu direkt çekebiliyorsun.
Burası da gri su hattı. Her parsel bu şekilde. Tamam mı? Sen de onay verdin mi? Hadi bakalım.
Elektrik ücretli.
Elektrik evet ücretli. Ee, girince yükleyelim diyorlar. Ee, biz mesela işte üç gün kalacağız burada. beş yüz lira yüklettik. Eğer kullanmadığınız olursa onu da geri iade ediyorlarmış. O şekilde oluyor. Şeyi de göstermek istiyorum. Şöyle parsellerin hepsinde, e, bodur zeytin ağaçları var. Çok güzel, çok tatlı duruyor. E, girişte de böyle yapılmayacaklar listesi, hani yasaklar gibi bir şey veriyorlarmış. Onu imzalıyorsunuz. <clears throat> Onu Ahmetcan okudu ve imzaladı. Orada mesela şey yazıyor. Zeytin ağacına diyor, e, bir şey asmayın, havlu vesaire. O da böyle bir dipnot. Şimdi şu ileriden de gidebiliyorsunuz.
Şey yapacağız yani. Ara girişi.
Ee, bir de şöyle ara giriş de yapmışlar. Hani merdivenle inilebileceğiniz ve buralara yangın tüplerini mesela koymuşlar. İşte ışıklandırma vesaire. Yani gerçekten, e, güzel hazırlanmış, güzel dizayn edilmiş bir kamp alanı diyebilirim. Bizim çok hoşumuza gitti. Böyle bir kamp alanına yakın oturuyor olmak da bizi çok mutlu etti açıkçası. Nereye gitsek, yakın ne yapsak diye hep düşünüyorduk. Ee, buraya bu kadar geç geldiğimiz için dün üzüldük. Çünkü gerçekten çok hoşumuza gitti. Bir tık rüzgarlı ama rüzgar da şöyle iyi oluyor. Ee, sıcak olduğu için hava bu rüzgarla birlikte aslında dengelemiş oluyor diye düşünüyorum. Ve deniz dümdüz. Denizde rüzgar yok. Çünkü böyle bir koy gibi oluyor. Orası rüzgar almıyor. O yüzden deniz dümdüz ama burası esintili. Mesela dün gece çok güzeldi. Asla sıcak hissetmedik. Hatta İzmir'de hep klima ile oturduğumuzu varsayarsak dün çok güzel geldi burası. Öyle. Yani böyle çok sersem eden kötü bir rüzgarı yok. Şu an için böyle. Bizim arkadaşlarımız iki haftadır buradalar. İki hafta önce, yani bir haftaya kadar çok daha rüzgarlıymış. Ama yine de onlar da mesela şikayetçi değillerdi. Şimdi buradan inebildim. Dediğim kot farkı da şurası. Aşağıda gördüğünüz yer bir. Ee, burası ikinci sıra. Şu Ahmetcan. Burası da üçüncü sıra. Biz ikinci sıradayız. Şuradayız. Böyle gideyim istersen. Bizi de göstereyim. Sonra aradan bir de geçelim. Oradan da ortak alanlara gidelim.
Gel canım.
Şimdi şöyle ilerliyorum. Bizim konumlandığımız alanı göstermek istiyorum. Biz ikinci sırada hemen şu alandayız. Şöyle, e, yerimizi sevdim açıkçası. Biz şeye, e, park alanına bir tık uzakta olmak istedik ama denize de çok uzak olsun istememiştik. Şöyle göstereyim. Şimdi şurası girişti. Az önce videoyu başlattığım alan. Oradan böyle hemen sağ yaparsanız üçüncü sıraya, biraz ilerleyip de dönerseniz de ikinci sıraya geliyorsunuz. Buradan devam ederseniz de birinci sıraya doğru gidiyorsunuz. Mesela böyle ağaçların olması, peyzaj vesaire, bilmiyorum, kampa çok güzel bir hava kattığını düşündüm. Çok güzel olmuş. Şimdi ortak alanlara doğru gidiyorum. Şimdi az önce bahsettiğim bu orta kısımdan geçiyorum. Bu sefer de buradan ineyim. Şöyle indim. Heh. Burası birinci kısım. Şöyle şu karşıdan da hemen denize gidiyorsunuz. Şimdi burası ortak kullanabileceğiniz kısımlar. Mesela ızgara alanı yapmışlar. İşte oturma alanı, yemek yeme isterseniz. Ee, şurası var. Böyle tatlı bir alan olmuş burası da. Mesela işte parkta çocuğunuz oynuyor, siz burada oturabilirsiniz gibi. Burası parkımız. Canişko Park'ta. Burası erkekler. Tuvalet, banyo. Mesela şöyle, duş almadan önce lütfen ayaklarınızı yıkayınız. Ee, bu altın kampta da vardı. O zaman orada çok beğenmiştim. Buraya da yapmışlar. Güzel bence. Hemen şu arkada da, e, tuvalet boşaltım alanı var. Orası da bu şekilde. Yani şu bile mesela bambuyla çevrilmiş. Bence bir şeyler göze de hitap etmeli. Yok, çok güzel, çok özenilerek hazırlanmış bir kamp alanı. Kesinlikle. Ve gerçekten çok ilgililer, çok tatlılar. Böyle mesela burası yeşillikler. Şöyle eğer kimse yoksa göstereceğim hemen kadınlar tuvaletini. Mesela dün biz yine burayı kullandık, yıkandık, ettik vesaire. Tertemizdi. Şu an yine şöyle çekeyim. Tertemiz.
Yani gayet iyi. Sıcak su zaten var. İşte banyo burada. Burası da bir banyo. Üç tane banyo var şu an burada. Böyle. Şuradan size hemen bir el sallayayım. Şöyle ilerliyorum. Şimdi denize doğru giderim herhalde. Ahmetcancığım denize doğru.
Gelelim Allah. Hadi denize gidiyormuşuz. Anne sen de sallan diyor da denize gidelim.
Anneciğim ben sonra sallanayım mı?
Hadi gel. Terliklerimi çıkartalım. Burası kum ya, çok güzel ya can içinde.
Ha?
Kum ya. Çok güzel.
Ha evet, yumuşacık bir de ya.
İlk geldik girmiyor terlikler. Çıkardım.
<laughs> Tamam ben bineceğim söz.
Hadi gel ayaklarımızı yıkayalım.
Videomuzu çekelim sonra gelelim tekrar.
Gel ayaklarımızı yıkayalım.
Ben de sallanayım seninle. Ondan sonra kahvaltımızı edelim, tamam mı?
Hadi gel bakalım.
Şimdi bu ortak alanlardan da e, mutfak kısmı. Şöyle. Buraya çöp yapmışlar gibi. Burada da kurutma makinesi var, çamaşır makinesi var. Ee, ücretli, aslında ücretsizmiş ama e, yeni ücretli şekilde değişiklik olmuş. Ee, burası da buzdolabı. Gayet her şey yeni ve temiz gözüküyor şu an. Şöyle, e, bunun da ücreti sanırım kullanım başına iki yüz lira gibi bir şeydi. Öyle yazmışlardı.
Cancım taş topladı. Denize taş atacak.
Denize taş mı atacaksın? Hadi gel bu tarafa.
Gel burada. Gel.
Şu an deniz yolundayız. Ee, buraya böyle şey kabin yapmışlar ve duş yapmışlar. Bu duşta şampuan kullanmak yasak. Yine altını çizeyim. Böyle. Burada çok güzel, çok tatlı yine peyzajlar var. Denize gittiğiniz yol da çok güzel yani.
Bana bak, telefonları yok.
Tamam. Hadi gel bakalım. Tut elimi. Baba gelecek.
Denize geldik. Şimdi hem buradan girebileceğiniz bir seçenek mevcutmuş, hem de şu ileriden. Ee, biz dün tabii gelince hemen buradan girdik. Bize dediler ki çocuk için burası daha uygun. Biz de okey dedik, buradan girdik. Şimdi şöyle gidiyorum. Burası da böyle doğal merdiven. Çok tatlı. Şöyle sahile şezlong da koymuşlar. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Kullanım durumuna göre hani boşsa. Kamp sakinleri kullanabiliyor. Deniz de burası. Giriş kumluk. İleride çok az bir taşlık varmış. Ondan sonra tekrar kumluk ve sığ. Zaten buranın denizi derinleşmeyen bir deniz yani hemen. Sonra derinleşiyor. Bir tık soğuk ama tertemiz. Ee, öyle. Deniz bence çok güzel. Yani soğuk deniz seviyorsanız güzel. Hatta buranın denizi eskiden bence daha soğuktu. Dün ben Ahmetcan'a çok soğuk olur buranın denizi falan dedim. Ahmetcan'a girdik. O kadar da soğuk gelmedi. <laughs> Eskiden daha da soğuktu sanki, öyle hatırlıyorum. Biz küçükken de geliyorduk buraya da. Hop, taş atıyor. <laughs> Bir de şu ilerideki alana gidelim. Orayı göstereyim. Ha, burası da güzel. Burada da yine şezlong koymuşlar. Burası da şu şekilde. Şu yan tarafta da bir tane beach var. Adı ne bilmiyorum. Beachlere gitmeyeli yıllar oluyor. <laughs> Videonun sonuna geldik. Ee, genel yorum ve değerlendirmemi yapmak istiyorum bu noktada. Kampı çok beğendim. Hatta yani dediğim gibi videoda söyledim, tekrar ediyorum. Böyle bir kamp alanının İzmir'e yakın olması, bize yakın olması beni çok mutlu etti. Çünkü nereye gitsek işte nasıl bir kamp vesaire yakınlarda hep böyle arıyorduk. Genelde de hep Altın Kamp'a giderdik. Hani Ahmetcan bir yere gidelim, ha Ceren Altın Kamp'ı ister derdi bana. Çünkü böyle hani daha genel kamp ortamını seviyorum. Düzenli şeyleri de, temiz olan yerleri de çok, yani bunu seviyorum. Herkes de sever muhtemelen. Çok beğendim. Umarım hep böyle devam eder. İşte ortak alanlar mesela temiz. İşte kamp çok düzenli. Her parselde bir elektrik hattı, su hattı, gri su hattının olması. Hani emek verilmiş, belli oluyor. Ee, güzel yapılmış. İşte böyle set set yapılması, insanların o görüş alanının içine girilmemesi, kanı, karavanların konumlandırılması. Bilmiyorum, ben çok beğendim. Ee, Bir tık rüzgar belki ama rüzgar da şu ana kadar bizi hiç rahatsız etmedi. Bu rüzgarda hani karavanın tentesinde bir şey olmasın diye Ahmetcan ilave bir şey daha taktı. Belki bu verebileceğimiz bir tavsiye olabilir size. Ee, şu an bence bu rüzgar okey. Arkadaşlarımızdan öğrendiğimize göre iki hafta öncesinde daha da rüzgarlıymış. O kısmı bilemiyorum. Ama şöyle, bu sıcaklarda bu rüzgar o kadar iyi geliyor ki yani beni şu an hiç rahatsız etmiyor. Ee, denizde dediğim gibi zaten genelde hep dümdüz ve çok güzel. Bir tık soğuk. Soğuk seviyorsanız. Ee, belki bir tık daha ağaçlık olabilir, hani gölge olması açısından. Belki o zeytin ağaçları büyür vesaire ama ya gelişim alanı o olabilir. Onun haricinde yani ortak alanı çok iyi, işte barbekü alanı düşünülmüş olması, parkın yapılmış olması. Ben çok beğendim. İlgi ve karşılama da çok güzel. Çok tatlılar, güler yüz. Yani güler yüz yılanı deliğinden çıkarır derler ya, o da burada mevcut.
Tatlı dil olmasın mı?
Benim için güler yüz oldu şu an. Tatlı dil, evet.
<laughs> Bak geliyor güler yüz.
Ah evet, geldi.
Senden bahsediyorduk.
Tam olarak senden bahsediyordum. Dedim ki güler yüz yılanı deliğinden çıkarmış. Ahmetcan diyor ki tatlı dil olmasın. O da olabilir ama dedim güler yüz de çok önemliydi. <laughs> Ee, öyle yani yorumlarımız bunlar, gerçek yorumlarımız. Umarım siz de gelirsiniz, deneyimlersiniz ve beğenirsiniz, memnun kalırsınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere.